Değerli Avrupa Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, biliyorsunuz altı Şubat'ta asrın felaketi yaşandı. on bir ili etkileyen büyük depremde birçok can kaybı oldu. Rahma Avusturya buradaki depremzedelerin yaralarını sarmaya devam ediyor. Ee, Malatya'da başlatılan Yeşilyurt'taki iki yüz beş adet konteyner depremzedelere teslim edildi.
Hepiniz güzel insanlar, güzel çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizden Allah razı olsun.
Gibi e, Avusturya Rahma Derneği, Allah onlardan razı olsun. Ta e, uzaklardan, Avusturya'dan buraya geldiler.
Bu Rahma Vakfı'nın gerçekten böyle bir hizmette bulunması bizleri çok ziyadesiyle memnun ediyor. Hepinizin huzurunda Rahman Vakfı'na Allah kendilerine razı olsun böyle bir hizmette bulundukları için.
Rahma Vakfı'nın iki C üç konteyner kentimizde yapmış olduğu hizmetlerden dolayı kendilerine şükranlarımı sunuyorum.
İyilik yapan sadece buradaki insanlara iyilik yapmadı. Benim düşüncem ilk önce kendilerini yaptılar. Hem ruhsal olarak hem fiziksel olarak onlar vicdanlarını hem rahatlattılar. Sizinle de dayanışma içerisine girdiler. Bu çok değerli bir şey. Onun için herkese teşekkür ediyoruz. Allah hayırlarınızı kabul etsin. Selamun Aleyküm.
Hayırlı uğurlu olsun. Rahma Avusturya olarak depremin ilk günden itibaren buradasınız. E, depremzedeler için iki yüz beş konteyneri teslim ettiniz. E, neler söyleyeceksiniz?
Evet. altı Şubat'tan itibaren Rahma Avusturya olarak buradaki yardım çalışmalarımıza başlamıştık.
Son aşama olarak insanların barınma sorunu için Avusturya'daki bağışçılarımızın destekleriyle burada Malatya'da Yeşilyurt ilçesinde iki yüz beş tane konteyner yaptık. Bunların iki yüzü ailelere yaşam evi olarak teslim edildi. beş de sosyal konut olarak, sosyal alan olarak verildi. İşte burada kütüphanesi var, mescidi var, çamaşırhanesi var, çocuk oyun alanı var, psikososyal destek konteyneri var. Toplamda iki yüz beş. Buradaki insanların daha mutlu, daha huzurlu olması için böyle bir çalışma yaptık. Avusturya'daki bütün bağışçılarımıza, hakikaten cömert insanlara teşekkür ediyoruz. Allah hayırlarını kabul etsin. İnşallah buradaki insanlar daha iyi yerlere layık, daha hızlı bir şekilde evlerine, normal evlerine taşınırlar.
Peki bundan sonra da bu bölgede e, depremzedeler için yardım kampanyalarınız devam edecek mi?
Evet, ya biz buraya bırakmıyoruz. Burada yaklaşık bin beş yüze yakın insan yaşıyor. Ee, buradaki çocuklara bugün mesela bu hafta okul çantası ve kırtasiye yardımında bulunduk. Ee, burada özel, e, insanlar var tabii, hasta insanlar var. Onlara peyderpey, e, zekat, sadaka tarzından yardımlarımızı yapıyoruz zaten.
Peki yardımlarını e, hayırsever vatandaşlarımız sizlere nasıl ulaştırmaya devam edecekler?
Evet, Rahma Avusturya'nın, e, kontolarının, online kontolarından gönderebilir. Online bağış sayfamızdan ya bürolarımıza genel olarak verebilirler. E, açıklama kısmına özellikle deprem bölgesi yazarlarsa bağışları direkt buraya ulaşmış olur.
Bu süreci atlatmak çok kolay olmayacak ama e, özellikle şu süreçte konteynerde olanlar biraz daha psikolojik olarak kendini e, rahat hissediyorlar. Ve bu imkanı sunduğu için de Rahma Derneğimize, bağışçılarımıza hepsine şükranlarımı arz ediyorum. İlk günden itibaren hep beraber biz burada güzel çalışmalar yürüttük.
Depremin beşinci gününden bu yana buradayız. Daha önce hiç e, bilmediğimiz bir bölge, gelmediğimiz bir bölgeydi. Ama altı Şubat günü saat yediden itibaren e, gönlümüzle, manevi ve maddi bütün imkanlarımızla e, burada olmaya çalıştık. Ve bundan sonra da burada olacağız inşallah. E, bünyesinde farklı milletleri bulunduran Rahma Avusturya Derneğimizin e, ciddi çalışmalarıyla beraber benim bu üçüncü gelişim buraya. Ve bu üç, e, üçüncü gelişimde e, ilerlemeleri görebiliyoruz. İşte beşinci gün o soğuk kış gününden e, bugünlere gelip konteyner evlere geçen insanlarımızı görmek bizi e, hakikaten memnun ediyor. Avusturya'daki e, hayırseverlerin e, mücadelelerinin bir karşılığının olduğunu görmek e, bizi hakikaten memnun etti.
Tabii ki e, önce memleketimizin, devletimizin başı sağ olsun. E, altı Şubat'ta olan bir depremden sonra şu anda ki geldiğimiz durum elhamdülillah, tabii bazı şey hala düzelmesi gereken ihtiyaçlar daha hala bitmedi. Ama e, ilk geldiğimiz dönemle şu anki geldiğimiz dönemin arasında farklar var. İnsanlar ruhsal olarak da biraz kendilerini artık toplamış. Bu da bizi e, mutlu etti. Ama e, sorunlar devam ettiğini belirtmek isteriz. Buradan tabii Rahma Austria başta olmak üzere direkt e, diğer S T K'ların hepsine teşekkür etmek istiyorum.
Biz de öncelikle Rahma gönüllülerine buradan teşekkür ediyoruz. Ee, özellikle e, geleceğimiz olan gençler için, çocuklar için kütüphaneler, so- psikososyal dernekleri kurulmuş. En çok hoşuma giden şeyler onlardı. Ee, tabii ki de bu süreci onların atlatması biraz daha uzun sürecek. Ee, gönüllerde, akıllarda bu biraz kalacak. Bu konuda destekleri ve dern- e, öğretmenlerimiz varmış, psikologlar varmış. Allah onlardan razı olsun.
Ben de bugün burada olmaktan çok mutluyum. Ee, Şubat depreminden sonra Rahma Türkiye ile koordineli bir şekilde çalışıyoruz. Devlet büyüklerimizle, AFAD'la hakeza. Ee, benim bu bölgeye depremden sonra beşinci gelişim. Ee, üç defa kendim büyük bir ekip getirdim. Buradaki çalışmaları bizzat e, yerinde takip ettik, dağıtımlara katıldık, arama kurtarma çalışmalarında da bulunduk. Özellikle e, Avusturya Türk taksicilerine, Viyana Türk taksicilerine, keza e, Yozgat Spor Wien, Avusturya'dakiler Facebook sayfasına ve bize e, emanetlerini e, teslim eden bütün bağışçılarımıza, iş adamlarımıza, e, halkımıza, vatandaşlarımıza, Avusturyalılara, özellikle Viyana Ticaret Odası, Taksiciler Odası olarak maddi katkılarda bulunuldu. Keza diğer sektörlerde de bu çalışmalara katkıda bulunanlar oldu. Ben hepsinden e, Allah razı olsun diyorum. Rabbim inşallah böyle bir afeti, böyle bir musibeti hiç kimseye yaşatmasın.
Rabbim en kısa zamanda inşallah bizi bu sıkıntılarda kurtarsın ve buradaki e, bütün depremzedelere ben yani ölenlere Allah'tan rahmet, kalanlarına sabır ve acil e, şu andaki yaşamlarını bizzat hani bir an için Allah'ın yardımıyla refaha çıkarmasını istiyorum.
Bugün ben de Avusturya Rahme Derneği'nin yapmış olduğu konteyner teslimatına iştirak etmek istedik. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam veren el alan elden daha hayırlıdır. İnsanların en hayırlısı insanlara hizmet edendir. Ben de kendim adıma Avusturya Rahme Derneği'ne bu başarı çalışmasından dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Rabbim ölüm oluncaya kadar bu e, hayırda bizleri ve tüm kardeşlerimizin ayaklarını kaydırmasın.
iki yüz adet yaşam konteynerimiz var ve şu anda insanlar e, bu konteynerlarda ikamet ediyorlar. beş tane de sosyal alan fa- e, konteynerimiz var. E, kütüphanemiz var. En önemlisi buradaki lise ve üniversite hazırlık e, öğrencilerine hitap eden.
Ardından sıfır üç yaş arası e, çocukların gelip oynayabileceği e, bir oyun alanımız var, oyun konteynerimiz var. Mescidimiz var. E, alan için önemli olan yine e, daha önceki yerleşim yerinden uzak bir alana kurulduğu için burada herhangi bir mescit e, benzeri bir şey yoktu. E, bir de psikolojik destek konteynerimiz var ki bu bence e, işlerinden en önemli olanı. Çünkü insanlar e, tamam maddi olarak e, etkilendiler bu şeyden ama en önemlisi psikolojik olarak etkilendiler ve hala işte e, bize gelip işte kötü rüyalar görüyorum, hala rüyamda deprem oluyor hissediyorum. E, bu tür şikayetlerle gelen insanlar var hala. E, şimdi bu psikolojik destek konteynerimizde e, bu sıkıntıları yaşayan insanlara belki e, bir çare olmaya çalışacağız. Bunun haricinde e, iki tane çocuklar için e, oyun parkı yaptık e, ve bu sahada yine çevre düzenlemesini yaptık. Alan yeşillendirmesini yaptık, ağaçlandırma yaptık. E, çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor.
Ee, bir felaketti yaşadık. İnşallah bir daha böyle bir felakete maruz kalmayız. Maruz kaldığımız günlerde de bizleri yalnız bırakmadığı için e, Rahma Avusturya Derneği olarak, gönüllüleri olarak e, bizleri de yardımlarını esirgemedikleri için Rabbim bin defa razı olsun kendilerine. Gerçekten yaşayan bilir, e, çadırda hangi zorluklarla e, mücadele ettiğimizi, küçük çocuklarla beraber enkazlarda olanların yardımına nasıl geldiklerini biz gördük. E, biz bunları yaşadığımız süre içerisinde Rahma Avusturya olarak yine bizleri yalnız bırakmadılar. E, sobasından tut, maddi manevi bütün destekleri sağladılar.
Bizden beri Rahma'dan çok destek gördük yani hem maddi manevi çok destek oldular. Hani çocukların ilk günden beri zaten içindeyiz zaten gördük de. Ben Allah gönderenden de vesile olandan da Allah razı olsun. Rabbim yar yardımcıları olsun onların da.
Rabbim işlerini güçlerini rast getirsin. Rabbim böyle bir şey kimseye yaşatmasın. Çok zor bir şey yani, çok kötü bir şey. Konteynerde tamam, biz önce evimiz vardı genişti, şimdi bir odada hepimiz sığıyık ama buna da çok şükür, hamdolsun. Çok şeyimiz yok, idare etmeye çalışıyoruz. Allah herkesin gönlüne göre versin. Allah razı olsun. Rabbim kimseye böyle bir acı daha yaşatmasın.
Erol Bey, neler söyleyeceksiniz? Tekrar geçmiş olsun diyoruz.
Teşekkür ederim. Siz de bu yardımlar için hepinize teşekkür ederim. Çok güzel bir konteyner yapmışsınız. Yerimiz de güzel. Allah razı olsun hepinizden. E, dört e, çocuğumu kaybettim. E, bir kızım, iki torunum, bir damadım.
Dördünü aynı gün kaybettim.
Başınız sağ olsun diyoruz.
Birinci depremde kaybettim hepsini.
Yardım edenlere neler söyleyeceksiniz? Avusturya'dan size yardım ulaştırdı.
Vallahi bu Avusturya'da yardım edenlere çok teşekkür ederim. Çok güzel konteyner yapmışlar. Beğendim de yani öbür tarafa baktığım belli öbürlerinden çok yani daha güzel. Çok iyi, çok da güzel. Yerimiz de güzel. Yerimiz de çok güzel.